Ayaklarını kaybeden Serdar Ortaç'tan maalesef yine acı bir haber geldi. Daha bir gün önce "Yarın ölmek istiyorum" diye sevenleriyle paylaşmıştı. Tam bunu söyledikten bir gün sonra Serdar Ortaç'tan kahreden haber geldi. Bugünlerde psikolojisi hiç iyi olmayan Serdar Ortaç maalesef sevenlerini çok üzüyordu. Yaptığı paylaşımda "Allah yavaş yavaş canımı alıyor, her gün bir parçam ölüyor" diyen Serdar Ortaç ne kadar acı çektiğini anlattı. Ne usta sanatçılığı kalmıştı ne de popülerliği. Dünyaca ünlü popstar Serdar Ortaç'ın kollarına ne oldu? Usta sanatçı Serdar Ortaç'a kendisi kadar kimse zarar vermemişti. En büyük zararı kendi kendine veren Serdar Ortaç'ın son sözleri ise kısa sürede sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Önceden hastalığından dolayı maalesef ayağını kaybeden Serdar Ortaç kolunu kaybettiğini açıkladı. Bir zamanların en sevilen sanatçılarından olan Serdar Ortaç maalesef kumarın, alkolün, zararlı maddenin verdiği zarar ile kendisini mahvetmişti. Kazandığı bütün servetini kumarda kaybeden Serdar Ortaç önceki hafta hakkında kara para aklaması, kumar işletmesi suçuyla tutuklanmış, daha sonra ise yaşadığı hastalığından dolayı ev hapsi verilmişti. Ünlü sanatçının daha sonra üzerinden bu ceza durdurulmuştu. Henüz netliğe kavuşmayan davanın sonucu beklenirken Serdar Ortaç artık "Yarın ölmek istiyorum" diye bir televizyon programında açıklama yaptı. M S hastası olan Serdar Ortaç, "Ölümü beklerken her gün bedenimin bir parçasını kaybediyorum" dedi. Geçen yıl aniden bilinmeyen bir virüse yakalanarak genç yaşta kardeşi Serkan Ortaç'ı kaybetmişti. Onun verdiği üzüntüyle hastalığın ve kumarın borçların da bir araya gelmesiyle her gün ölen Serdar Ortaç, "Her gün ölmektense yarın ölmeyi tercih ederim" diye ağladı. Çok geçmeden ünlü sanatçıdan yine acı haber geldi. Geçen yıl ayağını kaybeden Serdar Ortaç kolunu kaybettiğini açıkladı. Ortaç'ın son sözleri "Rabbim beni affetsin, her gün dua ediyorum. Bundan sonra bedenimin kalan parçaları da bir an önce olsun diye dua ediyorum" dedi. Bizler usta sanatçıya Allah'tan şifa dilerken en büyük zararı kendi kendine veren Serdar Ortaç hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor. Yorumlarınızı bekliyoruz.